Aziz milletim, küresel ve milli ekonominin ağır sorunlar altında ezildiği bir süreçte 2022 yılına ilişkin asgari ücretin belirlenme çalışmaları başladı. Türkiye'de asgari ücretle çalışan 10 milyona yakın insan, emeklilerle birlikte reel enflasyon ve hayat pahalılığı altında en fazla ezilen kesimlerin başında geliyor. Evet, içinde yaşadığımız süreç ancak birlik, dayanışma ve karşılıklı fedakarlıkla atlatabileceğimiz bir süreç. Ancak bu süreçte özellikle asgari ücretle çalışan kesimin üzerine düşen fedakarlığı fazlasıyla yaptığı, en azından insani ve onurlu bir yaşam imkanı sağlayacak hakkaniyetli bir düzenlemeyi hak ettiği de açıktır. İçinde bulunduğumuz ekonomik koşulların işçilerimiz kadar devletimiz ve işverenler açısından da zorlayıcı olduğunun farkındayız. Bu noktada akılcı ve gerçekçi davranmak gerektiğini düşünüyoruz. Bütün kesimler açısından daha ağır ekonomik sorunlar yaratmayacak şekilde karşılıklı anlayış ve dayanışma ile şartların asgari ücretler açısından mümkün olacak en üst düzeyde zorlanması gerektiği inancındayız. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesiyle bu süreci yakından takip ediyoruz ve herkes için onurlu bir yaşam diliyoruz.